Karabük'te, otomobillerin motor bölümüne giren iki yavru kedi sürücülerin dikkati ile kurtarıldı. Albay Karaoğlanoğlu Caddesi'nde park halindeki otomobilinin motor bölümünden kedi sesi geldiğini fark eden sürücü, aracı çalıştırmadı. Kaputu açtığında yavru kedinin motor bölümünde mahsur kaldığını gördü. Sürücü, kendi imkanlarıyla aracının tamponunun bir bölümünü sökerek kediyi bulunduğu yerden çıkmasını sağladı. Ancak kedi bu sefer de park halindeki başka bir otomobilin yakıt deposu bölümüne girdi. İtfaiyeden yardım istendi. Gelen ekipler, aracın altına girip çalışma başlattı. 30 dakika süren çalışmalar sonucunda kedi bulunduğu yerden çıkarıldı. Yavru kedi, sahiplendirildi. Kardemir Kavşağı'nda kırmızı ışıkta bekleyen otomobilin sürücüsü Adem Akdoğan, koşarak gelen yavru kedinin aracının altına girdiğini görünce gitmesini bekledi. Ancak kediyi göremeyince aracını hareket ettirmedi. Akdoğan, kavşakta görevli trafik polisine durumu anlattıktan sonra motor bölümündeki kediyi çıkarmak için birlikte uğraş verdiler. Başarılı olamayınca itfaiyeden yardım istendi. Ekiplerin, yaklaşık bir saat süren çalışmaları sonucunda kedi bulunduğu yerden çıkarıldı ve götürüldüğü itfaiye aracıyla güvenli bir bölgeye bırakıldı.
Mustafa şarjlı götürecek. Ne oldu lan şarjlı? Niye? Söküldü mü davlumbaz? Ses gitti. Ha burada bir yerde. Nerede? Dur bakın abi. Ha buraya geldi. Şuraya, şu tarafa kaçırmayalım, şuradan alın. Şu tarafa geldi Nurettin. Şuradan şu tarafa gitmesin.
Abi o tarafa kaçıyor.
He? Lan kedi.
Şunu şöyle tutuver ya şunu. Şunu şöyle tutuver. Abi bak kedi sen o tarafta kovala.
Kovala.
Abi sen şunu şöyle dur.
Tamam tutayım gel.
Kızım git şu tarafa lan.
Senden korkuyor senden. Sen çekil oradan. Ha tut öyle. Tamam. Çıkar o çıkar.
Orada kork.
Geliyor geliyor.
Gel, gel, gel. Gel, gel.
Gel, gel, gel. Gel, gel. Pis, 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 pis. Şurada işte ya. Gel. Geliyor, geliyor. Gel, gel, gel. Gel yavrum. Gel. Gel, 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 gel. Heh, çık. Çık.
Gel bakayım gel. Gel, gel, gel. Gel lan.
Biraz o buldunuz mu?
Gel gel. Gel şuraya bak. Gel gel.
Kış kış ulan sakin. Ablaların oraya doğru.
Lan yürü gitsene. Şurada zaten ya. Bak kedi. Bak bak.
Yavru kedi üstünden beri.
Tam benzin deposunun altında ya. Allah Allah. Abi sen gel kızım. Gel ya, gel yavrum, gel, gel. Korkma, gel yavrum, gel. Gel. Burada tutuyorum ben de. Yakalayabildin mi? Yakaladım ama.
Öbür tarafa korkudan kaçar. Hafızam doldu abi.
Ablaya ver bak, abla orada. Nerede abla?
Daha önce hiç böyle kedi kurtarmış mıydın?
Evet.
Kaç tane kedi kurtardın?
Valla sayısını biz de hatırlamıyoruz gerçekten.
En ilginci bu oldu herhalde.
Sen böyle sen çık ablaya ver. Abi,
Ne yapacaksınız o kediyi şimdi?
Sahiplendireceğiz.
Sahiplendireceksiniz.
Evet.
Al götür onu ya.
Abi sen şey yapsana. Arabayı toparla. Şey yapma. Sıkıntı yapma. Gel ya elini gel. Ha içeri koyayım. Ben öyle çekeceğim. Hadi abiye bay bay de. Hadi gel.
Işıklarda kedi panik yapıyordu. Benim arabanın altına girdi. Aşağı yukarı bir saatten beri burada uğraşıyoruz işte. Sonra trafik arkadaşlar geldi. Ondan sonra itfaiyeyi çağırdılar. Şükürler olsun kedi kurtardı.